Arkadaşlar Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Burada iki tane arsamız var satılık. Hemen drone görüntülerine bakalım. Evet, şu anda drone görüntülerine bakıyorsunuz. Her bir arsa iki yüz kırk metrekare, ikisi birden satılık sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. İkisi ayrı ayrı da satılıktır. Her birinin fiyatı dört milyon üç yüz yetmiş beş bin T L olur. İkisi birden satılık olursa sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. Tane tane alırsanız dört milyon üç yüz yetmiş beş bin T L olur. Ancak bu arsaların imar durumu yüksek. otuz altmış imarlıdır. otuz altmış imarlı. Yani iki yüz kırk metrekarenin e, nasıl bir çarpımı olur? sıfır nokta altmış ile çarpımı iki katlı olmak üzere bir villa yapılır arkadaşlar. Yani daha önce on beş otuz yirmi kırk imar durumları paylaştık ya, buranın imar durumu daha yüksek. Arsa yüz ölçümünün yüzde altmışına tekabül eden iki katlı bir villa yapılır. Çevreyi de gösterelim. Bakın burada biri bir inşaat yapıyor, kendisine hayırlı olsun, kazasız belasız olsun. İşte bizimki de bu standartlarda temel açar yaparsınız. Yani arsa müstakil parseldir. Hemen inşaata başlayabilirsiniz plan proje imar durumunu başladıktan sonra. Peki arsalar neresi? Bir tanesi o ağacın olduğu yer, yani o evin arka tarafı. Bir tanesi de benim önüm. iki yüz kırk metre, sonrasında iki yüz kırk metre. Yani burada yapılan e, evler nasıl? Bu iki yüz kırk metrekare içine iki tane ev yapanlar çok olur. Yani dört tane villa da çıkabilir. Bakın dört tane villa da çıkabilir. Dilerseniz daha büyük iki tane yaparsınız. Mesela nasıl söyleyeyim? İmar durumları yüksek verilince şehrin içinde binalar yan yana ya. İşte burada da hani yan yana olmasa da yüzde elli, yüzde yüz imar durumu olmasa da yüzde otuz artı altmış büyük bir imar durumudur. İki tane ev rahat girer. Büyük ev olur. Yani bir tane yaparsanız çok büyük olur. İki tane de yapabilirsiniz. Bir tane alırsanız, eğer iki arsayı birden alacak olursanız dört tane de villa yaparsınız. Ticaret için de bence çok idealdir. Yani müteahhitlik yapıyorsanız, işte ben de biraz para kazanayım der iseniz arsa payı uygundur. Gerçekten uygun. Arsalarımız burası. Bir tane burası, bir tane diğer taraf. Numaram var sıfır beş yüz otuz iki beş yüz elli yedi altmış üç seksen iki. Yardıma teknik anlamda, proje anlamında da ihtiyacınız olursa biz size yardımcı oluruz. İnönü Bulvarı'na da ne kadar yakın? Bu işte İnönü Bulvarı bu ağacın olduğu yer. Çift şeritli bir bulvar var. Bu bulvar işte devlet hastanesine gidiyor, polis akademisine gidiyor. Bu tarafa gidince Altınkum'a, bu tarafta da Mavişehir'e gidiyor. Nereye yakın? Mavişehir'e iki kilometre yakınlıkta. Atatürk Bulvarı diğer tarafta. Adnan Menderes Bulvarı daha daha diğer tarafta. Lokasyon bu. Lokasyon bu. Böyle bir gezdir can drone'u, drone değil de böyle kameranı bir gezdir, etrafı da görsünler. Değerli arkadaşlar, ticaret için de yapsanız iyi. Kendiniz Alıp kendinize ev yapsanız da iyi. İmar durumu yüksek. otuz altmıştır. Yani bu imar durumları mesela Bodrum'da bazı yerlerde yüzde beştir. Bazı yerlerde ondur. İşte Didim Akbük'te on beştir. İşte buralarda bazı yerler yüzde kırktır. Yüzde on beştir, yüzde yirmidir. Değişkenlik gösteriyor bölgeye göre. O yüzden bu yüksek bir imar durumlu olan yerdir. Bazı yerler yüzde kırktır. Yüzde kırkı ben çok şey yapmıyorum. Çünkü bahçe payı kalmıyor. Yüzde otuz idealdir diye düşünüyorum. Büyük ev çıkar. Onu arz etme çabasında oldum. Sorunuz, sualiniz olursa baş göz üstüne bekleriz. Mesela bu taraflarda insanlar yolun diğer tarafında e, yani birçok İstanbul'dan, Ankara'dan, işte yurt içinde, yurt dışında villaları al, alan insanlar var. Yani o diğer taraf yayılıyor da gidiyor. Bilginiz olsun. Burası tam Hisar Mahallesi'nin omurgası. Çok konuştuysam <laughs> bağışlayın beni. Bu arsaya ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Kaçırmayın. Saygılarımla iyi günler.